Sen ne yaptın?
Baba bir şey yap. İnşallah.
Sen de biliyorum.
Evet, takılıyor bir saniye.
Daha küçük yaşlarda ahşapla objeler yapıyorduk. Bu böyle başladı, küçüklüğümüzden beri var yani. Tabii yıllar geçti, bu objeler biraz işte yaptığımız ev ahalisine hediye etmeye başladık. Sağa sola, eşlerimize, dostumuza, akrabamıza. Bu iş biraz daha profesyonel bir boyut kazandı. Talepler arttı, ilgi gördü. Beğenilince bizim de hoşumuza gitti. Biz de daha farklı bir süreç izledik. Şimdi güzel bir şeyler üretiyoruz. Hatta ilk başlarda biz bunu satış yapmayalım, sadece evli insanlara, yeni evlenenlere ev hediyesi olarak hediye edelim diye başladık. Bingöl'de de epey bir hediye etmişliğimiz vardır bu konuda. Akabinde bu ilgiden dolayı işte yerimiz de uygun değildi. Bunu ev ortamında, işte kendi dükkanımızda yapıyorduk. Şimdi atölye kurduk. Bu atölyemizde yapmaya başladık. Tabii burada daha profesyonel şimdi şeyler yapmaya başladık. Ürünler çıkarmaya başladık. Bunlar da talep olduğu için artık satış yapmaya başladık. İlgiden memnunuz şu an. Burada Osmanlı kadırgaları, işte Osmanlı zamanında yapılan eski gemiler, araçlar, işte yürüyen çingen arabaları dediğimiz şu an halk dilinde bilinen tarzda. Bilinen okyanus ve gemide yüzülen her şeyin model küçültülmüşünü yapıyoruz şu an. Burada tabii detaylar var. Tren olsun, işte uçak olsun, işte tek pervaneli uçaklardan tutun. Bunların hepsini ahşap, mümkün olduğunca çalışma mekanizmaları da çalışacak şekilde yapıyoruz. Ama maalesef bu meslek unutulmaya yüz tutulmuş bir meslek. Kendi çapımla, kendi gücümle bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Umarım yeni nesle de, yeni geleceğe de bunu aktarırız.